Suriye'den gelenlerin artık ülkelerine dönmeyeceklerini, en azından yüzde sekseninin artık Türkiye'de kalıcı olduğunu üç yıldır söylüyorum. Bunu bana söyleten U N H C R'nin yani Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin istatistiki verileriydi. Ben ve benim gibi veriye dayalı olarak bu iddiayı ortaya atanlara karşı hükümet yanlısı medya ve kalemleri, maksatlı olarak söylüyorsunuz bunları. Geri gidecekler elbette. Hele bir Esad tehlikesi geçsin, diyordu. Ancak ben ve benim gibi düşünenlerin haklılığı anlaşılmaya başlandıkça hükümet yanlılarının tavırları da değişmeye başladı. Bu göçmenler ne olacak dediğimiz anda artık ırkçılık ha diyerek saldırıya geçiyorlar. Çünkü başka dayanakları kalmadı. Onlar da artık bu misafirlerin misafir olmadığını, kalacaklarını, kaldıklarını biliyorlar. Onlar da konunun ırkçılıkla değil, hukukla alakalı olduğunun gayet farkındalar ama konuşulmasını istemedikleri konularla ilgili olarak sürekli bir evrensel suçlama bulmayı adet ve tarz haline getirdikleri için hemen ırkçılık suçlamasına sarılıyorlar. Hatta daha ileri gidip faşistlik diyenler de oluyor ve diyenlerin kimlikleri beni çok güldürüyor. Peki Türkiye'nin yasalarına göre göçmen ne? Bakın Türk hukuku ya da beş yüz kırk üç sayılı İskan Kanunu göçmeni nasıl tanımlıyor? Türk soyundan ve Türk kültürüne bağlı olup, yerleşmek amacıyla tek başına veya toplu halde Türkiye'ye gelip bu kanun gereğince kabul olunanlar, bu yasa maddesini ben yazmadım. T B M M yazmış. Kendi ülkelerinin yasalarını bilmeyenler, bu yasaların uygulanmasını isteyenlere ırkçı ve faşist diyebiliyor. Üstelik en azından benim, geçici koruma statüsü altındaki Suriyelilerle ilgili geçmişte tek bir olumsuz cümlem yok. Tek söylediğim şu. Madem bu ülkeye sığındılar, bu ülkenin yasalarına, kurallarına uysunlar. Kendilerini yasalar üstü bir konumda görmesinler. Bu ülke vatandaşları salgın riski nedeniyle sokağa çıkmıyorsa, onlar da aynı riski taşıdığına göre onlar da çıkmasın. Bu ülkenin vatandaşlarına tanınmayan yasal, sosyal ve ekonomik haklar onlara da tanınmasın. En azından bizimle eşit olsunlar. Bir ülkeye toplu halde gelip, o ülkenin yasalarını ve kurallarını tanımazdan gelenler ve kendilerini o yasaların üzerinde görenler ancak ve ancak işgalciler olacağı için de bu metaforu kullandım. Cühela ordusu, Almanya'daki işçilerimiz diye bana karşı çıktı. Almanya'daki işçilerimiz davetle oraya giden, misafir işçilerdi. Yasa dışı yollardan o ülkeye girmediler. Ve Almanya'nın kanunlarına, kurallarına uydular. İktidarın başımıza açtığı dertleri savunacağım diye kendini parçalayanlara bir tavsiyem var. Kızmıyorum, varlık sebebiniz olduğu için savunun ama zekamızla, aklımızla alay etmeyin.